Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün E harfinde ve F harfinde fiilleri göstereceğim. İlk önce E harfinden başlayacağım. Daha sonra F harfini ekleyeceğim. Zaten F harfinde çok fiil yok. O yüzden bu iki videoyu birleştiriyorum. E harfinden başlayalım. Eğilmek derken iki işaretim var. Birincisi eğilmek. İkincisi sağ kolum düz, sol kolum şu şekilde üstüne getiriyorum. Eğilmek. Eğitmek derken benim küçük T harfi diye bahsettiğim bir harf vardı. Her videoda neredeyse bahsediyoruz. Çünkü çok kullanıyoruz. Bunu en başta söylemiştik. Eğer videoları izlemediyseniz tekrar söyleyeyim. Eğer videoları izlemek isterseniz de oynatma listelerinde işaret dili videoları var. Bütün işaret dili videolarını oradan izleyebilirsiniz. Baş parmağımı iki elimde de yapacağım ama sadece şu an küçük T harfini göstermek için yapıyorum. İşaret parmağımı baş parmağımın üstüne şu şekilde büktüm. İki elimde de aynı işareti yapıyorum. Sola doğru itliyorum ellerimi. Eğitmek. Eğlenmek derken iki elimde de serçe parmağım ve baş parmağım açık, şu şekilde karşıya doğru bakıyorlar. Sonra aşağıya doğru çeviriyorum. Eğlenmek. Bu hecelemeyi niye yaptığımı bilmiyorum. Eğmek derken iki elim şu şekilde düz bir şeyi tuttuğumu düşünün. Eğmek. Eklemek derken artı işareti, eklemek. Ekmek kesmek derken ekmeği şöyle ekmek, ekmek demiştik. Ekmeği kesiyor gibiyiz aslında. Ama ekmek kesmek derken ekmeği yaptım. Kesmek derken sağ elimi yukarıdan indirip kesiyorum. Ekmek kesmek. El öpmek derken elimi öptüm, alnıma götürdüm. El sallamak derken el sallamak. El sıkmak derken sol elim normal şekilde duruyor. Sağ elimi üstüne getirdim. Aşağı yukarı salladım. El sıkmak. İkinci işaretim el sıkmak. Elemek derken bu işareti az önce de unuttum. Şu anda da unuttum. Elemek derken tamam, hatırladım. Elemek. Eleştirmek derken ağzıma elimi götürdüm. Sonra dört parmağım şu şekilde ikisinde de açık. Eleştirmek. Ellemek derken avuç içlerim açık. Baş parmağımı ve işaret parmağımı birleştirdim. Ellemek. Emanete hıyanet etmek derken sol elimde işaret parmağım açık. Sağ elimi şu şekilde C şeklinde götürdüm etrafına. Emanete şu şekilde parmaklarım katlı. Hıyanet, karşıya doğru itliyorum. Emanete hıyanet etmek. Sağ elim sol elimin üstüne vurdum. Emanete hıyanet etmek.
Emin olmak derken sağ elim işaret parmağım ve baş parmağımı birleştirdim. Aşağıdan yukarı doğru çekiyorum. Tüm parmaklarım kapalı, yukarıdan aşağıya doğru çektim. Emin olmak. Emmek derken sağ elim bütün parmaklarım açık. Şöyle kapatarak geriye doğru çekiyorum. Emmek. Emretmek derken elimi ağzıma götürdüm. İşaret parmağımı şu şekilde aşağıya doğru götürüyorum. Emretmek. Emzirmek derken sol elim şu şekilde çocuk tutuyormuşuz gibi. Sağ elim üç parmağım şu şekilde emzirmek. Endişelenmek derken sağ elim işaret parmağımı kafama götürdüm. Şu şekilde endişelenmek. Engellemek derken çarpı işareti yapıyorum. Engellemek. Erimek derken şöyle kartopu tuttuğumuzu hayal edebiliriz. Şöyle açılıyor. Erimek. Ertelemek derken iki elim şu şekilde bütün parmaklarım açık arka arkaya duruyor. Sağ elim solun önüne, sol elim sağın önüne. Bu şekilde ertelemek. Ertelenmek derken iki elim arkada öne geliyor. Ertelenmek. Eşlik etmek derken iki elim baş parmaklarım açık şu şekilde birleştiler. Sağ elim geride birlikte gidiyorlar. Eşlik etmek. Esnemek derken esnemek. Etkilemek derken sağ elim parmaklarımı şu şekilde geriye doğru çektim. Etkilemek. Etkilenmek derken etkilenmek. Parmaklarım bu sefer oynuyor. Etkilemek, etkilenmek. Evlenmek derken iki elim baş parmaklarım açık. Şu şekilde sağ elim yan şekilde sol elimin üstüne geliyor. Evlenmek. Ezberlemek derken ezberlemek. Sağ elim bütün parmaklarım açık. Çekerken kapatıyorum ve kafamı yana çeviriyorum. Ezberlemek. Ezilmek derken sağ elim, sol elim yumruk, sağ elim bütün parmaklarım açık. Şöyle çeviriyorum sağ elimi sol elimin üzerinde. Bu ezilmek. Ezmek derken iki elim avuç içlerim açık. Şu kısımlarını birbirine şöyle bastırıyorum. Ezmek. E harfim bu kadar. Şimdi F harfinden devam edelim. Fark etmek derken sağ elim işaret parmağım açık. Gözümün altına değdirdim. Fark etmek. Şöyle büküyorum önde. Tuttum çektim. Buldum demekti bu, hatırlıyorsanız. Bulmak demekti. Fark etmek. Fark bulmak gibi de düşünebilirsiniz. Faydalanmak derken işaret parmağım ve baş parmağım birleşik. Sağdan geldi, cebime attım. Faydalanmak.
Ferahlamak derken iki elim bütün parmaklarım açık. Ferahlamak. Aşağıdan yukarıya doğru getirdim ve açtım. Ferahlamak. Fırlamak derken sol elim avuç içim açık, sağ elim işaret parmağım ve orta parmağımı koydum üstüne. Fırlamak derken karşıya doğru gitti. Fırlamak. Fırlatmak derken bu yukarı doğru gidiyor. Fırlatmak. Fırlamak, fırlatmak. Fotoğraf çekmek derken bu arada son fiilimiz. Fotoğraf makinesi işaretini hepimiz kullanıyoruz zaten. Sol elim işaret parmağımı kaldırdım, kapattım. Düğmeye basıyormuşum gibi fotoğraf çekmek. Bugünlük videom bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.